Berlin Duvarı. Hepimiz duymuşuzdur. Hatta çoğumuz yıkıldığını biliriz. Almanya'yı ikiye ayıran yapı olarak bilinen bu duvar aslında daha detaylı bir konu. Gelin yanlışları ve doğrularıyla Berlin Duvarı'na bir bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda mağlup olan Almanya ve başkenti Berlin işgal kuvvetlerince Amerikan, Fransız, İngiliz ve Sovyet bölgesi olarak dörde bölündü. Burada bir karışıklık olmasın. Almanya dörde bölünmüştü ve komple Sovyet bölgesinde kalan Berlin'de dörde bölünmüştü. Almanya'nın küçük bir izdüşümü gibi Sovyet bölgesinde bir nevi ada olarak kalmıştı Berlin. İlk plan tüm bölgelerin Berlin'de dahil birleştirilip bağımsız ve tarafsız bir Almanya oluşturulması yönündeydi. Ancak Doğu tarafından çıkmak istemeyen Stalin ve müttefiklerin uzlaşmaz tutumu birleşince karşılıklı restleşmeler başladı ve sonunda Doğu'da Demokratik Alman Cumhuriyeti ilan edilmiş oldu. Doğu Almanya olarak bilinen bu bölge aslında iki Dünya Savaşı'ndan önce de hem ekonomi hem kültürel açıdan çok zengin olan Alman eyaletlerinin bulunduğu bölgeydi. Hem elit hem zengin olan bu bölge sanırım dünyanın da en şanssız bölgesidir. 50 yıl içinde Nazizm, komünizm üstüne de hard kapitalizm yaşamış bu bölgenin ruh halini düşünebiliyor musunuz? Hitler dönemini yaşayan kesim şiddet, kayıp, açlık, kendi zalimliği ve yokluk travması geçirdi. İlk Doğu Almanya jenerasyonu hepsine göre en azından daha mutlu bir yaşam sürebildi. Onların çocukları 60'lı, 70'li yıllarda devlet terörünü hissetti. Aileler çatırdamaya başladı. Üstüne 80'lerde iyice tavan yapmış, çoluğunu çocuğunu batıya kaçıp terk edenler ve derin sorunlarla yaşamaya mahkum kalmış geriye kalanlar eklendi. Duvar yıkılınca bütün hayatı boyunca kabul ettiği değerler toz, toplum içinde kazanılmış statüler yok oldu. Eskiden yazın denize gidebilmek için devletten izin alanlar, bir traktör için 10 sene sıra bekleyenler, pompalanan para ile birden en iyi arabalara biner, yılda iki kez tatil yapar olurlar. Serbest pazar ekonomisini anlayamadan birden zenginleşip 2000'lerin başında piyasanın gerçekleri gereği alaşağı oldular. Ne insana aidiyet verecek, sevgi verecek bir aile yapısı kalmış, ne de iç huzuru sağlayacak bir inanç yapısı. En az yabancı oranıyla en yüksek yabancı düşmanlığının ortaya çıktığı garip bir yer olur Doğu Almanya. Neyse, biz tekrar Berlin Duvarı'na bir dönelim. Demokratik Alman Cumhuriyeti, Sovyetlerin kurduğu, ekonomisi sosyalizmle yönetilen, siyasi yönetimi otoriter olan, özellikle Stalin dönemi Sovyetleri de düşünürsek nasıl bir otoriter yönetim olduğunu az çok anlayabiliriz. İşte böyle bir devlet içerisinde kaçışlar kaçınılmazdır. Doğudan batıya kaçışların en büyük yolu da Berlin'den geçiyordur. Kaçmak isteyenler önce Batı Berlin'e, oradan Batı Almanya tarafına geçiyorlardı. Bu kaçışlar artık can sıkıcı hal almıştı Doğu tarafı için. 1950-55 yılları arasında 270 bin insan Batı tarafına kaçmıştır. Sovyetler bu işi çözmek için ilk olarak Berlin'in batısını ablukaya alır. Amaç müttefiklerin erzak ve lojistikten mahrum bırakarak şehrin batısını bir nevi boşaltmak ve refah seviyesini düşürmek. Ancak ablukaya alınan batı kısmına Amerika Birleşik Devletleri helikopterler ve uçaklarla lojistik, erzak ve malzeme yardımlar yaparak Sovyetlerin bu planını suya düşürür. Kaçışlar hızla devam ediyordu. Bu kaçışlara neden bu kadar taktılar derseniz, kaçan insanların çoğu vasıflı işçiler, profesyoneller olunca bu durum ekonomik olarak Doğu Almanya'yı ciddi şekilde etkiliyor. Soğuk Savaş döneminin fiili muharebeden ziyade propaganda mücadelesi olarak geçtiği dikkate alınacak olursa bu kaçışı engellemek için türlü planlar kurmaya mecburen başlanır. 1952 yılında bir anlaşma yapılır ve artık Berlin'de sınırlar kesin olarak belirlenir. Berlin'in batı kesimi müttefik işgali altında ne Federal Almanya'ya ne Doğu Almanya'ya bağlı özel bir statüye kavuşmuş olur. Ancak teoride durum böyleyken pratikte yine değişen bir şey olmamıştır. Zamanla tel örgü ve mevzuat değişiklikleri de batıya kaçışı engelleyemez. Bunun üzerine bu kaçışları engelleyici bir duvar örme fikri dönemin Sosyalist Birlik Partisi lideri Walter Ulbricht'in bir şeyler yapılması gerektiği konusunda Sovyet liderlerine danışması ve onaylarını alması sonucu ortaya atılmıştır. Nitekim Sovyetler Birliği Batı Berlin'i Doğu Almanya sınırları içinde bir fesat yuvası, kapitalizmin kalesi, karşı propaganda merkezi olarak gördüğü için Berlin Duvarı'nı örmeyi çözüm olarak benimsemiştir. Duvar Doğu Almanya'nın içinde ABD güdümünde kapitalist Batı Berlin'i çevrelemek için Doğu Almanya Meclisi'nin kararıyla 12 Ağustos 1961'de bir gecede örülmüştür. Planları tamamıyla gizlilik içinde gerçekleşmiştir. Duvarın ilk oluşturulan hali geçişleri engelleyemeyince yükseltilmiş, mayın tarlaları, köpekli askerler ve gözcü kuleleriyle geçiş tamamen engellenmiştir. 1961 yılında Berlin Duvarı'nın yerine önce sadece basit bir tel örgü çekilir. Daha sonra bu örgünün yerine adı Kapitalist Batı'da Utanç Duvarı olarak da bilinen Berlin Duvarı inşa edilir. Doğu ve Batı Berlin arasındaki bu duvar aslında biri 3,5, diğeri 4,5 metrelik iki çelik parçadan oluşuyordu. Doğu tarafına bakan duvar kaçmaya yeltenecek insanların kolay görünmesi için beyaza boyanmıştı. Buna karşılık Batı Almanya'ya bakan taraf ise grafiti ve çizimlerle doluydu. Doğu kısmında duvar boyunca yerde çelik kapanlar ve mayın tarlaları bulunuyordu. 186 yüksek gözetleme kulesi ve yüzlerce lamba konmuştu. Doğu tarafında motosikletli veya yaya polisler, köpekler de kontrol halindeydi. Duvar boyunca 25 adet karayolu, demiryolu ve su yolu sınır kapısı yer alıyordu. Kaçmak isteyen kişiler kapanlara yakalanıp ağır derecede yaralanıyordu. Mayına basan kişiler ise hemen orada ölüyor ve böylece cezaları verilmiş oluyordu. Tüm bu kontrol ve gözetlemelere rağmen yaklaşık 5000 kişi tüneller, evde yaptıkları balonlar ve bunun gibi yollarla doğudan batıya kaçmayı başardı. Duvarla birlikte doğudan batıya kaçışlarda en büyük dramlardan biri de Bernauer Strasse'de yaşandı. Nitekim bu sokaktaki evler doğuda yer almalarına rağmen ön cepheleri batıdaydı. İlk başlarda pencerelerden yaralanmayı ve sakatlanmayı göze alan kaçışlar oldu. Sonraları bunu önlemek için evlerin pencereleri tuğlalandı. Kısa bir süre sonra ise bu evler tamamen yıkılarak yerlerine duvar örüldü. Berlin Duvarı'nı aşmak isterken can verenlerin sayısı hala kesin olarak bilinmemekle birlikte en az 86, en fazla ise 238 kişi olduğu tahmin edilmektedir. Peki duvar nasıl yıkıldı? Doğu bloğunun tümüne bakıldığında Gorbaçov halka inmekten, şeffaflıktan, yeniden yapılanmadan söz ederken gelin kendimizi kandıralım yöntemine son verilmesi gerektiği anlaşılmışken, Macaristan, Avusturya sınırını açmaya karar vermişken, Çekoslovakya ve Romanya'da halk kaynarken Doğu Almanya hiçbir şekilde istifini bozmadan 40. yıl kutlamalarını geçirmekteydi. Hani şu Kremlin meydanı görüntülerinden bildiğimiz tipte kutlamalar, görkemli birlikler, yer gök kırmızı, komünizmin geleceği piyanerler, gülümseyen yüzler ve mükemmel bir imaj. Tek fark bu sefer Almanya'da yüzlerin gülmemesiydi. Doğu Almanya Gorbaçov, Gorbaçov diye bağırıyordu. Her taraf kutlamalar şerefine Moskova'dan gelen Gorbaçov'un resimleriyle doluydu. Doğuda yaşayan Almanlar kendi yönetimlerinin umursamadığını gördükçe diğer Doğu Avrupa ülkelerinde olanlardan ve Gorbaçov'dan deyim yerindeyse gaza alan insanlar Berlin ve diğer önemli Doğu Almanya şehirlerinde sokağa döküldüler. Sosyalizmin tarihine bakıldığında bu tip bir protestonun tek bir ihtimali bir sonu olurdu. Kızıl Ordu'nun o ülkeye girmesi, başkaldırıyı sindirmesi, geri gitmesi. Ama bu sefer durum farklıydı. Doğu Almanya liderleri Moskova'dan bekledikleri yardımı alamadılar ve geri adım atmak zorunda kaldılar. Gorbaçov, Doğu Almanya'nın özgürlük sembolü olmuştu.
İşte bu olayların sonunda Macaristan'ın Avusturya sınırını açmasının etkisiyle Almanlar açık olan Macaristan sınırından geçip Avusturya üzerinden Batı Almanya'ya ulaşma yolunu çoktan keşfetmişlerdi. Bunun üzerine Doğu Almanya hükümeti 90 günlük bir ziyaret izni çıkarmaya karar vermek zorunda kaldı. 9 Ağustos 1989'da bu kararı halka açıklamak üzere bir basın toplantısı düzenlenir. Toplantı odasında sadece Almanlar değil birçok ülkenin basın mensupları vardır. Açıklama yapılır ve habercilerin birinden şöyle bir soru gelir. Peki bu değişiklik ne zaman yürürlüğe girecek? Alman bakan önce şaşkınca şöyle bir bakar. Sonra kağıtlarını karıştırmaya başlar ve şöyle der. Sanırım, evet sanırım şu andan itibaren der. Tabii kendisi şu an derken o saniye basın odasından haberi dünyaya geçmek için habercilerin koşarak fırlayacağını, televizyonları başında toplantıyı izleyenlerin çığlık çığlığa sokaklara döküleceklerini tam o an, belki birkaç dakika sonrasından itibaren duvarın dibinde sabahlıkları içinde askerlere yalvaran kadınların olacağını kestirememiştir. Hiçbir direktif veya uyarı almadıkları halde aniden sınırın iki tarafında biriken her yaştan insanın tek sesi olmuş "Bırakın bizi, özgürlük" diye çığlığı karşısında sınır muhafızlarının çaresiz kalacağını, yeter artık dayanamıyorum diye bağıran kadının göğsünü yumruklayışını, karşısında sonradan işinden olacağını bilmesine rağmen o askerin tek çaresinin sınırı aşmak olacağını, son 30 yılda binlerce insanın aşmak uğruna canını verdiği o duvarın bugün insan eliyle yıkılacağını öngörememiştir. Binlerce insan özgürlük naraları atarak, şarkılar söyleyerek kendi elleriyle duvarı yıkmışlardır. Ve Soğuk Savaş döneminin en sağlam Sovyet devleti olan Doğu Almanya'da duvardan sonra çok fazla dayanmamış, 13 Ekim 1990'da resmen sona ermiştir. Duvar yıkıldı yıkılmasına ancak günümüzde bile halen çözülemeyen bir bölünmüşlük ortaya çıkmış oldu. Artık duvar yoktu. Ancak Almanya Doğu ve Batı olarak ayrışmış bir şekilde yaşamaya mahkum olmuştu.